Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size tekli anahtar nasıl bağlanır onu göstereceğiz. Bağlantısı nasıl yapılır? Bunun için bir adet anahtarımız bulunuyor. Bir adet duyumuz bulunuyor. Anahtarımızın iki adet bacağı bulunuyor. Bir tanesi faz girişi, bir tanesi devre çıkışı. Duyumuzun da aynı şekilde bir tane faz girişi, bir tane nötr çıkışı bulunuyor. Ee, bu adlı sistem yapacağız. Şimdi ben sizin için daha önceden kablolarını hazırladım. Şimdi bağlantıya geçelim. Burada bir fazımız, bir nötrümüz sigorta kutusundan gelen. Sigorta kutusundan gelen fazımızı anahtarımıza giden faz bacağına bağlıyoruz. Bu şekilde. Sigortadan gelen fazı anahtarımızın faz ayağına verdik. Anahtarımızın devresini duyumuza giden faz girişine veriyoruz. Bu şekilde. Son olarak da sigorta kutumuzdan gelen nötrümüzü duyumuza giden nötre bağlıyoruz. Şimdi anahtarımızın montajını yapalım. Bu şekilde. Tesisata elektrik veriyorum. Tuşa bastığımız zaman lambamız yanacak. Bu şekilde. Şimdi ufaktan bağlantılardan başladık. Şöyle bir, bir şema çizdim. Ufak bir şema. Biraz belki daha açıklayıcı olur. Merak ettiğiniz bağlantılar, sorularınız olursa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.